Kadına ve sağlık çalışanlarına şiddeti önlemeye dönük kanun teklifi Meclis Başkanlığı'na sunuldu. 17 maddelik kanun teklifiyle iyi hal indirimi olarak da bilinen hakimin takdir yetkisine sınırlama getiriliyor.
Kadına karşı şiddetin engellenmesi ve sağlık çalışanlarımızın özlük haklarının düzenlenmesi kanun teklifi için huzurlarınızdayız.
Kadına ve sağlık çalışanlarına yönelik şiddete karşı kalkan olacak yeni kanun teklifi Meclis Başkanlığı'na sunuldu. AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan ve ilk imza sahibi AK Parti Ankara Milletvekili Lütfiye Selva Çam tarafından açıklanan kanun teklifi haftaya komisyonda görüşülecek.
Haftaya komisyon görüşülmesini ümit ediyoruz. Bir sonraki hafta genel kurulda görüşmeyi amaçlıyoruz. Kadın ve şiddet, sağlık çalışanlara karşı şiddet gibi konular hepimizin ortak meseleleri. Siyasete, polemiklere, tartışmalara konu olmaması gereken, pozitif gündemle, yaklaşımla değerlendirilmesi gereken özel başlıklar. Bu vesileyle tüm partilerimizden sürece ilişkin pozitif katkılarını, makul yaklaşımlarını bekliyoruz.
17 maddelik kanun teklifiyle kadına şiddet olaylarında en çok tartışılan iyi hal tartışmalarına son veriliyor. Mahkemelerde bundan böyle kravat takmak, boyun bükmek artık ceza indirimi sebebi olmayacak.
Hakimi etkilemek için yapılmış şekli davranışların duruşma sırasındaki rol yapmaların takdiri indirim nedeni sayılamayacağına dair de bir hüküm içeriyor. Yani bu düzenlemeyle kamuoyunda kravat takmak, el bağlamak, boyun bükmek ve benzeri hususlar nedeniyle indirim yapılamayacağı algısı ortadan kalkmış olacak.
Teklifle kadına ve çocuklara karşı işlenen suçlar da ağırlaştırılıyor. Kasten öldürme, ceza müebbetken ağırlaştırılmış müebbet hapse çıkarılıyor. Kasten yaralama, cezanın alt sınırı 4 aydan 6 ay hapse çıkarılıyor. Tehdit, cezanın alt sınırı 6 aydan 9 ay hapse çıkarılıyor. İşkence, cezanın alt sınırı 3 yıldan 5 yıl hapse çıkarılıyor. Eziyet, cezanın alt sınırı 2 yıldan 2 yıl 6 aya çıkarılıyor. Öte yandan kadına ve sağlık çalışanına yönelik kasten yaralama suçu da tutuklama nedeni olan katalog suçlar arasına girecek. Kadınları mahallede, internette ısrarla takip edenlere de hapis cezası geliyor.
Israrlı takip konusu az önce başkanımız da ifade etti. İlk defa Türk Ceza Kanunu'nda müstakil bir suç olarak düzenlenmiş olacak. Bu maddeyle ısrarlı takip fiziken ya da iletişim araçları kullanarak, bilişim sistemlerini veya üçüncü kişilere kullanarak temas kurmak suretiyle bir kimse üzerinde ciddi huzursuzluk oluşturmasına ya da kendisinin yakınlarından birinin güvenliğinden endişe duymasına neden olan fiiller ısrarlı takip kapsamında suç sayılacak.
Teklifle hekimler de tıpkı hakimler gibi koruma altına alınacak. Bu kapsamda malpraktis davalarına ilişkin önemli bir adım atılıyor. Davalarda tazminatı devlet ödeyecek ve buna oluşturulacak mesleki sorumluluk kurulu oluşturulacak.